Hemen e, o doksan dokuz depreminden sonra paniklemiş topluma Next step is İstanbul diyerekten dışarıdakilerle ve deprem İzmit Körfezi'nden çıkmadı. Boydan boya Marmara kırılacak. sekiz nokta birlik deprem olacak. yedi nokta sekizlik deprem olacak. Havalarda uçan sayılardı. O zaman bizim itirazımız vardı ve itirazım dediğimiz bu fayları biz Marmara Denizi'nin içini T P O'nun sismik petrol aramalarındaki verilerle avucumuzun içi gibi bildiğimiz için böyle Marmara'yı cetvelle çizilmiş boydan boya giden bir fay yok, öyle bir deprem de yok. Fakat ne oldu? Hatırlarsanız borsa dediniz. Borsa depremden sonra ve ondan bir sonraki Türkiye büyük krize girdi. Enflasyon patladı. O dönemde söylenen şuydu: bütün Marmara yıkılacak, bütün Marmara endüstrisi bitecek. O zaman Türkiye'de hiçbir yabancı yatırımcı kalmadan çekip gitmişti. Şimdi bu bir e, en azından bilim adamının e, bunları düşünmesi gereken bir olay. Peki nedir sorunu gelirsek, uzun bir hikaye ama kısacası verelim. Marmara boydan boya kırılacak söylemiyle e, ortaya atıldı. Sismik birim verileri diyerekten yedi nokta sekizlik deprem. Hatırlayalım toplumumuzda. Ama bakıyorsunuz bu çarşaf çarşaf yayınlanıyordu. Sonra e, Fransız gemisi geldi, Le Pichon. Ve orada gemide Fransız gemisi araştırmalar yaptı. Bu araştırmalarda aslında büyük sismik çalışmalar değildi. T P O'nun ve M T A'nın çalışmaları daha derindi. E, bu biraz e, deniz kuvvetlerinin gemisi gibi batimetri yaptı. Ama çıkan sonuç da şuydu. Marmara yan atımlı bir fay sistemi var ama tek fay değilmiş. Hepsi yan olarak hareket ediyor. Bu gemide işi yapan, projeyi sismik ve diğer değerlendirme yapan Armijo, Ronald, Roland Armijo dedi ki Le Pichon ve Şengör'ün ileri sürdüğü biz bu modele katılmıyoruz. Ve dolayısıyla biz e, buraya şerh koyuyoruz, prosesi biz yaptığımız halde. Ama o makale nedense iki bin ikideki makale sürekli önümüze çıktı, çıktı, çıktı. Daha sonra Armijo denizaltı, yeni denizaltı getirdi ve deniz tabanına indi. Ve bu inme sonucu e, niye hedefliyordu, neyi buldu derken Marmara'da genel söylem şuydu. İzmit Körfezi'nden fay Hersek Burnu'nu geçmedi. Boydan boya Marmara'yı kat edecek, sekiz nokta bir ile yedi nokta sekizlik deprem olacak. Bunu bilen adamlar dedi ki böyle bir deprem tarihte de olmamış, e, böyle bir deprem olasılığı yok. Ama bunu e, verilere indiği zaman e, Armijo deniz tabanı inince bulduğu sonuç şuydu. bin yedi yüzlü yıllarda Çınarcık'taki fayın aynı kırılması olmuştu bin yedi yüz on dokuzda. Yani o deprem iki yüz seksen yıl sonra tekrar etmişti. bin yedi yüz altmış altıda da batıda Saroz ve Tekirdağ'da kırılmalar olmuştu. O zaman Marmara'da risk büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ve genel kabul o yıldan beri hiçbir deprem olmadı Marmara'da. Marmara sismik boşluk, Le Pichon'un fikri boydan boya kırılacak. Adamlar denizaltı inince bulduğu sonuç şu. Birinci şekle girersek oradan daha iyi anlatabilirim.
Grafikleri getirelim arkadaşlar.
Bu Armijo'nun e, ilk bin yedi yüzden sonra e, başlayan stresin bütün Marmara'yı kat ettiği durum. Ve burada gördüğünüz gibi Marmara'ya odaklayalım. Boğazı ve şeyi, Körfez'i, doğudaki, e, batıdaki Körfez kırmızı, İzmit Körfezi kırmızı, Marmara boydan boya kırmızı.
Bu ne anlatıyor hocam şimdi?
Bu bütün Marmara stres halinde. Bir boydan boya kırılır. Yıl bin sekiz yüz doksan dört öncesi. Ondan sonra ikinci şekle girin. Marmara'da ilk bomba, ilk deprem Körfez'de değil. bin sekiz yüz doksan dörtte e, Yalova'dan başlayıp Çınarca Esenköy'e kadar giden mavi ile gösterilen kesim stresi boşaltmış durumda. Yani büyük bir e, finans grup var elinde. Dört tane grup, Yiğit Bulut'un anlattığı gibi büyük, e, burada dört gruptan biri satış yaptı. Ve orada değeri düştü. Depremin büyüklüğünün değeri. İkinci bin dokuz yüz on ikide geldi çok daha büyük bir deprem. Saroz'dan başladı. Bakın beyazla gösteriyor. E, Silivri'ye kadar geldi. Bu sefer o hissenin daha büyük bir bölümü satıldı. Deprem riskinin düşüşü. Ondan sonra doksan dokuz depremi e, geliyor. Ve doksan dokuz depremi gördüğüm Körfez söz konusu. Bir de Saroz'da stres var. Bir de bu Kumurga dediğimiz orta sırtta stres var. Şimdi burası sıkmamak için söylüyorum. Bu ve ondan sonra bir doksan dokuz depremi oluyor. Bakın bir sonraki doksan dokuz depremi oldu. Şimdi burada evet.
Bu deprem öncesi durumda. Şimdi deprem sonrasını göreceğiz.
Evet bakın gördüğümüz zaman bin sekiz yüz doksan dörtte Çınarcık'taki stres gitmiş. Yani İstanbul'un Çınar Çukuru, Çınar Çukuru, Adalar Fayı yıkılacak filan hikayesi bin sekiz yüz doksan dörtte bütünüyle enerjisini boşaltmış. İkincisi bin dokuz yüz on ikide Saroz'dan başlamış, Tekirdağ'a kadar stres bırakmış. Hani İzmit Körfezi'nden çıkacaktı fay, yüz seksen kilometre kıracaktı, sekiz nokta birlik deprem olacaktı veya yüz seksen kilometre kırılıp yedi nokta yedilik deprem olacak diye JICA, Japonlar proje yapmıştı. Siz deprem büyüklüğünü mühendise ne verirseniz ona göre yıkımı söyler. Ama burada bakıldığı zaman Armijo bunu çalıştığı zaman dedi ki boydan boya giden bir fay. Ee, Lepişon ve Şengör'ün söylediği gibi Marmara tarihinde olmamış. Ve e, Marmara'da yalnızca kırılmayan e, bin dokuz yüz on ikide stres boşalmış, bin sekiz yüz doksan dörtte boşalmış, ortada sırtta bir kesim var. Şimdi burada eğer bu olguları görmezseniz Marmara'da iki tane büyük yedi nokta dörtlük deprem söylersiniz. Ama bu ne fayları biliyorlar ne de depremlerin yıllarını. Çünkü depremler hep tekrarlanma. Borsanın pik yapıp çökmesinden sonra bir daha pik yapması. Bazen kısa devrede pik yapıyor. Bu sene örneğinde yetmiş binden hemen doksana yüz ona çıktık.
yüz on bin.
Hiç beklenmeyen bir pikti. Bu ana şey. Şimdi gelelim bu durumda nedir peki gerçek durum diye sonra dersek, da vaktimiz umarım.
Çok kısa bir özet yapabilir miyim? Ben tabii konuya uzak olduğum için şunu anlamak için soruyorum.
Tabii hemen çok. Evet.
Yani siz diyorsunuz ki hocam aslında göründüğü kadar büyük bir stres yok. Zaten şu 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 tarihlerde bin sekiz yüz doksan dört, bin dokuz yüz on ikide kısmen bunu boşalttı. O yüzden çok uzunlamasına bir stres yok.
Bravo.
Büyük bir kırılma olmaz.
Şimdi şöyle diyelim, dört tane günümüz anladığımız gibi dört tane büyük seri bomba varmış Marmara'da.
Kabaca.
Bu Marmaralarda denilen tez şuydu: körfez patladı, geri kalan üç bomba patlayacaktı. Ama onun bir hikaye olduğunu Armijo diyor ki, tam tersi Körfez'den evvel bin sekiz yüz doksan dörtte Çilan'da bomba patlamış, stres boşalmış, bin dokuz yüz on ikide patlamış, bir tek patlamayan bomba orta sırtta var. O da yedilik deprem yapar deniyor. Fakat daha sonra Japonların yaptığı araştırmalar çıktı.
yedi numaralı grafiğe gelelim arkadaşlar.
Evet, bu burada anlayacağımız nokta şudur. Bu grafiğe bak zaman bir depremin büyüklüğü, yalnız fayın uzunluğu değil, fayın derinliği ve uzunluğunun oluşturduğu bir e, alandır. Bu alana baktığımız zaman bu alan bin kilometrelik bir yüzey e, yırtılırsa, yani yirmi kilometre derinlik, elli kilometre uzunluk, sayılarla konuşalım, yedilik deprem olur. Ama on kilometrelik derinlikte e, bir e, olay varsa, on kilometrelik derinlikte o zaman yüz kilometre bir fay kırılmalı ki yedilik deprem olsun. sekizlik deprem ise on bin kilometre, yani on kilometre kalınlıkta bir yer bin metrelik bir fay kırılmalı bütün Türkiye'nin boydan boya. Yani sayılar.
Sizin bana programa yaptığınız önce gibi yapayım mı hocam?
Evet.
Ben öyle anlamıştım. Şöyle tuttu hoca kağıdı, dedi ki bunun kırılması başka bir şey, şunun kırılması başka bir şey.
Bravo, çok güzel.
Dediğiniz şu, doğru mu? Yani böyle olursa daha küçük bir deprem olur diyorsunuz.
Evet. Evet, şimdi burada onun için, niçin bunu, bu ön girişi yaptım? Bir sonraki şekilde de baktığım zaman stres e, depremlerde fayın kalınlığı, yani e, sekiz numara e, biz e, devam edersek fayın yırtılma kalınlığı, bir onlardan bir önceki bir öncesine gelirsek, heh, bakın heh, burada fayın yırtılma H dediği kesim fayın stres biriktirme alanıdır.
Evet. Bir öncesine gelir arkadaşlar, siz buyurun hocam.
Temin de, e, şeyde gösterdiği gibi. Eğer bu alan büyükse deprem büyük bir moment oluşturur. Çünkü depremin momenti büyük, e, fayın uzunluğu, derinliği, yer değiştirme çarpı sürtünme katsayısından oluşur. Burada kalınlık çok önemli. Bu anlamda baktığımız zaman şimdi ne oluyor bu elli kilometrelik tek Kumburgaz fayında ne olur sorusu anlamak için Japonların Yamahata e, Ocean Basin sismoloji yerleştirdi. Bütün bu Tekirdağ ve Kumburgaz'a, orada depremin olduğu yere. Ve orada çıkan sonuç şu. Tekirdağ'daki bir sonraki şekil, Tekirdağ'daki fayın yırtılma derinliği yirmi beş kilometre. Bakın şurada e, Tekirdağ, Silir, şeyde, e, Orta Sırt'ta, Ereğli açıklarında ve Silivri'de yirmi kilometre. Ama Kumburgaz'da depremin tek yırtılma dediği yerde yedilik deprem beklediğimiz, evet en saatte oradaki yırtılma derinliği on kilometreden daha az.
Kumburgaz en sağ tarafı mı? K B olarak gördüğümüz.
Demek ki fayın uzunluğu eğer elli kilometre ise on kilometre derinliği olursa beş yüz kilometre altı buçukluk deprem ancak yapabilir. Şimdi bunu bir sonrakine devam edelim. Bakın oradan bağlamak istiyorum sonucu. Daha var, renkli konular konuşalım. Bir sonraki bakın burada da gene o Yamata ve arkadaşlarının altı aydan beri Marmara Denizi'ndeki depremleri inceleyerek yaptığı çalışmada Tekirdağ'daki deprem derinliğini görüyorsunuz. Tekirdağ çukurunda. Orta sırttaki derinlik görüyorsunuz yirmi yirmi beş kilometre mor renklerle gösterilen kesimden başlıyor. Onun altındaki yerde sürekli akıyor. Ama Kumburgaz'a geldiği zaman on kilometrelik bir derinlik var. Bunun da anlamı şu, buradaki fay E, elli kilometrelik fay da olsa yırtılma derinliği çok sığ ve stres biriktirmesi güç. Dolayısıyla Marmara'da söylendiği gibi Üşümezsoy İzmit'te Kuzey Anadolu fayı bitiyor diyorlar. Bir sonraki şekilden bunu kapatalım. Bakın İst, e, Kuzey Anadolu fayı geliyor Yalova Çınarcık'tan e, bütün de Biga Yarımadası geçip e, bir, Biga Yarımadası geçtikten sonra geliyor e, Sikiros Çukur dediğimiz e, Babakale'nin bölümüne ve Babakale'deki e, deprem riskini herkes İstanbul'da derken ben burada işaret ettim. Bu yazı iki bin on dörtte yazılmıştı. Daha sonra e, Tekirdağ'da en ufak bir deprem olduğu zaman fay boydan boya kırılacak derken hayır diyordum. Fay batıya doğru gidiyor, gidiyor ve bunun gittiği yer Halkidiki, Halkidiki'ye doğru gidiyor ve orada yedilik deprem oldu.
Yunanistan tarafına doğru.
Gitti. Bu boyutuna baktığım zaman nedir şimdi? Bakıyorsunuz iki bin ikide çürütülmüş bir tez. Fay yüz seksen kilometre kırılacak veya yedi nokta altılık deprem olacak, yedi nokta sekizlik deprem olacak söylemini aynen iki bin on yedide getirdiği zaman e, belki bu e, bu konuda söylenmesi gereken sözü ben söylemiyorum. Rob Rellinger söylüyor. Yani ben kibar bir Rob Rellinger M I T'de Türkiye dünya çapında G P S kayıtlarıyla depremin deformasyonunu inceleyip bölgelerin ne kadar yamulduğu ve ne zaman deprem yapacağı konusunda, ne büyüklükte deprem yapacağı konusunda en önemli uzman.
Kimdir kendisi hocam?
Massachusetts Institute of Technology. Ve diyor ki adam, ben diyor burada doksan dokuzdan beri çalıştım, en iyi deformasyonu ölçtüğümüzde böyle Marmara'yı boydan boya tek parça kıracak tamamen bir hikaye.
M I T, evet.
Tek parça fay yok. İkincisi diyor ki burada adalar fayı dediğimiz fay çok sığ derinlikte G P S kayıtlarıyla. Orada altı sekizi geçecek, altı nokta sekizi geçecek deprem olamaz. Peki Kumburgaz çukurundaki e, fay ise o da aktığı ve sığ olduğu için o da yedilik deprem yapamaz noktasında. Ve dediği ama arkasından şunu söylüyor. Bu konuda büyük e, görüşler ile süren arkadaşlar ise ellerine sayı yok. Sadece teorik olarak konuşan arkadaşlarımızdır. Dolayısıyla teorik olarak konuşan arkadaşlar bir ara sekiz diyordu. Şimdi yediye doğru geldiler. Aralarındaki fark otuz kat. otuz üç kat.
Yani bir puan değil otuz kat mühendis gözüyle diyorsunuz.
otuz kat evet. üç bin üç yüz, yüzde üç bin üç yüz bir kar yapma veya e, ona göre düşük. O şiddeti düşünürseniz o binaların nasıl etkileneceğini hesaplayamaz. Yani siz dokuzluk depreme göre bina yapıyorum dersen maliyet ona göre yükselir. Oysa ki gerçek şiddet nedir? Ona karşı nasıl bir dayanıklılık kurarız ve bina malzememizi nasıl kullanmamız gibi deprem ekonomisi diye bir olgu var. M I T'deki bu arkadaşın söylediği olay, yani hocamız, Marmara'daki kitlenme derinlikleri, Çınar kuzeydeki adalar fayı çok sığ, kitlenme derinliği anlamını şimdi aldık. Tekirdağ'da derin, o yüzden orada daha büyük deprem üretebiliyor. Kumburgaz'da ortada yedilik deprem yapacak denen yerde iki parçadır. Tek parça değil, biri batıdan gelen, adalardan gelen fay, öbürü ise orta sırttan E, Çukur'a doğru giden, Tekirdağ ve Batı'ya giden faydır. Bu sonuç olarak dediği, yani ben şimdi burada baştan beri bunun üzerine e, üç tane kitap yazdım ve üç kitapta da en büyük deprem büyüklüğü yedilik olur Marmara dediğim zaman herkes sekizden aşağı inmiyordu ve e, biz hedef alıyorduk. Şimdi, şimdi gelinen olay, şu gelinen nokta e, aslında veriler olmadan e, varsayımsal büyüklüklerle büyük modeller kurmak ve mesela altı yüz bin kişi ölecek, altı yüz bin ev yıkılacak gibi.
Onu indirebiliriz hocam.
Ama gerçekten mesela JICA bir ara yedi nokta yedilik deprem yüz yetmiş kilometre fay kırılacak diye model yaptı. Ölecek binalar, yıkılacak insanlar ortaya koydu. E, yedi nokta sekizlik deprem. Daha sonra yedi nokta ikilik depreme indirerek model yaptı. Ama şimdi o yedi nokta ikilik deprem bile e, kuşkulu. Fakat söyle, heh, hayır o düşük değil.
Peki bu altı buçuk diyorsunuz ya hocam, o düşük mü ya? O da yüksek değil mi? Ne dersiniz?
Şimdi gel onu, onu tam açıklayayım.
Çok az zamanımız kaldı.
Tam ben açık onu şey yapayım. Orta Sırt dediğimiz yerde on yedi Ağustos'tan sonra hemen gittiği zaman buradaki Kavaklılara, orada büyük heyelanlar oluşmuştu. Ve binalar hep heyelanlar içinde. Yani Büyükçekmece, Küçükçekmece arasındaki binaların zemin çok heyelandı. Eğer biz orada altı buçukluk bir deprem bu heyelanları çalıştırır. Ve o yüzden o binaların e, sarsar. Mesela Yunanistan'da altı nokta üçlük bir deprem, Lefkada'da bu yazın gittiğimde Bodrum depremi olduğu yerde zaman orada büyük bir heyelan koskoca dünyanın en güzel plajını batırmış, e, alt, şey, heyelan altına kalmış. Dolayısıyla heyelanlar da çok önemli ve bu tsunami olayları da böyle bir olaydan. Mesela Kos'taki bin dokuz yüz elli yedide olan deprem e, Gündoğan'da vadi içinde bir heyelan yaparak port- portakal bahçeleri içine, mandalina bahçeleri içine girmişti. Şimdi böyle baktığımız zaman eğer biz şu rasyonelite olmamız lazım bizden beklenen. Gerçek büyüklüğü koyup gerçek risk nedir? Yani o riskin e, azalımı nasıldır? Ve o azalımı biz ona bina yaptığı zaman nasıl yeneriz? Yoksa boydan boya deprem olacak dediği zaman e, büyük ekonomik krize girdiğimiz gibi şimdi yapılan bir sürü e, inşaat sektörü var. Türkiye'de sektör sanayi olarak algılanıyor. Ama sen bunun ihracatını yapamazsan o zaman bu sektör gelişemez.
Zarar verir diyorsunuz.
Dolayısıyla da yedi nokta sekizlik deprem olacak, yer bir yere yıkılacak dediğin zaman e, burada e, çok olumlu bir şey söylemiyorsunuz belki şeyden. Fakat tarihte de var mı?
Tahminen evet.
Ambrese diye bir kişi, dünyanın en büyük depremci ve inşaatçı. bin beş yüz dokuz büyük felaket olmuş diyorlar. O ben bunu inceledim diyor. Revisit bin beş yüz dokuz depremi İstanbul diyor. Burada diyor deprem büyüklüğü Le Pichon'un söylediği gibi sekiz nokta bir değil. En fazla yedi artı eksi iki ve burada diyor nereden bunu çıkarıyorum dersek özetle söyleyeyim. Galata Kulesi, Rumeli Hisarı'ndaki binaları incelediğim zaman buradaki binalar böyle bir sekizlik depremde sıfır olması lazımdı.
Ama yıkılmamıştır.
Don McKenzie de aynı şekilde diyor. Eğer böyle katastrofik depremler olsaydı İstanbul'da yedi buçuğun üstünde İstanbul olmayacaktı. Konstantinopol'da olmayacaktı. Burada üç yerden deprem geliyor. Biri Yalova Çınarcık'tan, o tekrarlanıyor. Biri e, Tekirdağ Silivri'den. Orta Sırt'taki sorunlu bana göre Orta Sırt'tan değil, o Çınarcık'ın güneyine Mudanya'ya doğru giden hattan oluyor.